Alev yapma ama böyle, bak aklım sende kalacak.
Merak etme, ben iyiyim.
Sen onu benim külahıma anlat. Ne oldu yine, telefonunu açmadı mı seninki? Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen böyle kıskançlık yapıyorsun ama iki güne kalmaz ya sen delirirsin ya da Murat'ı çıldırtıp kaçırırsın. Ya bir rahat bırak çocuk işini yapsın. Denizde bin tane şeyle uğraşıyor zaten Alev. Bir de senin takıntılarınla mı uğraşacak?
E ama takılmayacak gibi değil ki Ece. Dün akşam en az otuz kere aradım. Hala tık yok. O kız telefona çıktığından beri içim hiç rahat değil. Ne bileyim işte.
Evet, İzmir yolcusu kalmasın. İzmir, İzmir.
Bak, siz İstanbul'a bana balayına geleceksiniz ya. Bütün bunları gülerek hatırlayacağız, inan bana.
Hadi servisi kaçırma.
Söz ver bana üzülmeyeceğine.
Söz. Ha bu arada İzmir'den uçak kalkarken de İstanbul'a inince de beni aramayı unutma, tamam mı?
Tamam.
Merak ederim.
Tamam peki.
Bu program çok güzel olmuş. Ha bu arada sen Bodrum Datça Didim'deki gerekli yerlerde temas kurdun mu?
Kurdum kurdum. Her şey hazır, bizi bekliyorlar.
Ne oldu? Rahatsız ettim galiba.
Estağfurullah.
Tamam. Tamam, anlaşıldı. Kaptanı rahatsız etmeyeceğiz belli ki.
Murat neredesin sen ya? Dünden beri en az bin kere aradım seni. Aklımı kaçırmak üzereydim. Hayır, telefonla cevap veremeyecek kadar önemli ne yapıyor olabilirsin acaba?
Ya sakin ol hayatım. Dur bir sakin ol. Dinle beni. Fırtınalarla uğraşıyorum. Nerede olacağım? Dün gece hava patladı. Biz de kendimizi zor attık Piko'ya. Erkenden yatıp uyumuşum yorgunluktan. Sabah kalkınca da aramalarını gördüm. Ancak dönebildim sana.
Hay Allah ya. Ben de neler düşündüm. Nasıl, iyi misin peki şimdi? Fırtına dindi mi? Hayret. Burada da her şey süt liman. Aman neyse boş ver, sesini duydum ya. Murat ya. İyice sinirlerimi bozmaya başladı bu hasret benim.
Dayan aşkım dayan. Az kaldı İstanbul'a. Yakında kavuşacağız. Döndüğüm zaman bol bol hasret gidereceğiz seninle.
Bir tanem, benim şimdi kapatmam lazım. İşlerim var, tamam mı?
Tamam canım, kendine çok dikkat et. Beni haberdar et her şeyden, tamam mı? Bak merak ediyorum çok.
Tamam bir tanem.
Hoşça kal.
Bir masal bu sahillere vuran dalgalar alır seni. Birbirine hasret çeken kalplerin hazin hali. Alev bin ümit muradı bekler, kader zalim bu sefer. Böyle bir aşkla denizler bile tutuşur alev alev.
Bir tanem, çok yaklaştık. Birazdan İstanbul'dayım. Bakacağım, eğer akşam bulabilirsem akşam uçağıyla. Değilse yarın sabah ilk uçakla geleceğim ben, tamam mı?
Çok şükür Murat'cığım, çok şükür. Bak ne olur yarını bekleme, bu akşam gel, tamam mı? Tamam hayatım. Tamam, ben seni daha fazla meşgul etmeyeyim. Hadi görüşürüz. Aa, anneciğim Murat geliyor. Ay dur kız. Çok mutluyum, Allah'ım sana şükürler olsun. Anneciğim.
No.
Allah'ım sana şükürler olsun. Çok mutluyum anneciğim.
Canım benim, gözün aydın yavrum.
Sevgilim.
Ümran. Yanaşmak üzereyiz. Diğerlerinin yanına gidersen iyi edersin.
Tamam. Tamam kaptan, pardon, sinirlenme. Nasıl olsa bundan sonra hiç ayrılmayacağız. Bir yarım saat daha beklerim.
Bak. Ben dönüyorum kızım. Tamam mı? Yolculuk bitti. Yani ben gidiyorum.
Duydum. İstemeden de olsa telefon konuşmana şahit oldum. Keşke öyle demeseydin kızcağıza. Şimdi boşu boşuna bekleyecek seni.
Kızım bitti, niye anlamıyorsun? Söyledim ya sana, yolculuk bitti. Bunu kafana sok. Ben gidiyorum.
Sen hiçbir yere gitmiyorsun Murat. Evleneceğiz seninle. Dayıma söyleriz hemen bu akşam. O da seni seviyor. Karşı da çıkmaz.
Hı.
Muhteşem bir düğün olacak.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Sana kaç kere söyleyeceğim. Ben nişanlıyım. Başkasını seviyorum. Ona aşığım. Döner dönmez de gidip evleneceğim Alev'le, anladın mı? Bana bak. Bu konu çok uzadı artık. Sok kafana, ben gidiyorum. Bitti.
Hayır. Hayır, tamam Benimsin sen, benim. Seni asla bırakmayacağım.
Kaptan ne oluyor ya?
Ne bileyim ne oluyor? Hayırlısıyla bir defolup gitsek şu tekneden.
Anneciğim, anne düşünsene Murat Yengeç yarın sabah burada. Anneciğim hemen nikah günü alıyoruz, tamam mı? E, zaten diğer hazırlıklar da tamam. Ay gerçekten inanamıyorum, çok heyecanlıyım.
Ay Allah'ım kızım dur dur öyle. Boyacı küpü mü bu? Allah Allah, kolay mı öyle düğün dernek kurmak? Bak öyle kuru kuru nikahla seni vermem ona göre. Düğün isterim ben, düğün.
Oy yaparız Hatice Sultan, onu da yaparız.
Ha?
Sen yeter ki iste.
Oo canım.
Of.
Canım benim, canım benim.
Ay çok...
Kızım. Kızım ne oldu?
Bilmem, başım döndü birden. Allah Allah. Sabah da midem bulanmıştı. Ne oluyor ki bana?
Heyecandan bastığın yeri bilmiyorsun artık. Midene dokundu zar. Hem öyle hop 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 hoplamaktan o beynin nerelere gitti kim bilir. Hadi sen yat uzan, ben sana bir ayran yapayım, hemen geçiverir.
Nasıl geçecek koca gün?
Çocuklar, yanaşınca konuşma fırsatımız olmayabilir. Çünkü hemen bir toplantıya yetişeceğim. O yüzden sizlere şimdiden veda etmek istedim. Bu güzel gezi için sana teşekkür ederim Murat Kaptan.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sana da Osman Kaptan.
Biz teşekkür ederiz Demir Bey.
Al kaptan. Bu senin. Sana ve nişanlına şimdiden mutluluklar dilerim. Umarım yollarımız tekrar kesişir.
Demir Bey! Ümran Hanım! Ümran Hanım intihar etmiş.
Ne? Ümran! Ümran! Ah be Ümran, ah! Al şunu. Çabuk bastır kolunu, çabuk bastır. Hadi kızım bastır. Çabuk, çabuk bir ambulans çağırın. Marinada beklesin bizi, çabuk. Ümran, Ümran bırakma beni ne olursun. Ümran hadi gitme, ne olur bırakma beni bir tane. Bırakma Ümran.
Allah'ım.
Ümran ne olursun hadi. Ümran, hadi Ümran, Ümran. <laughs> Bırakma beni.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.